Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kainatı emrine vermiş, onu vahyin muhatabı kılmıştır. Rabbimiz, ey iman edenler, rükû edin, secde edin, Rabbinize kulluk edin. Değerli kardeşlerim, onun çağrısı iyilik ve takvayadır. O halde bizlere iki cihan selametinin yolunu gösteren bu çağrı.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
La ilahe illallah.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Reşadiye'ye her zaman geliyoruz. Asansörcüyüz biz. Bu güzergahı hep kullanıyoruz. Güzel bir camidir. İçerisi çiçeklerle bezeli. Mükemmel bir cami. Bence çok hoşuma gitti.
Yani çok yani teşekkür geliyor yani. Köyümüze teşekkür geliyor yani. <laughs> Evet, memnunuz Allah'a şükür.
Burası bir merkez olarak olduğu için Doğu ile Batı arasında namaz vakitlerine genellikle çok rast geliyor ve çok memnun olduklarını ifade ediyorlar.
Hepsi tabii tabii yap öyle hepsini.
Allah razı olsun hocamızdan. Hocamız gül bahçesine, cennet bahçesine çevirdi camimizi. Her şey meydanda. Söyleyecek söz bulamıyorum. Evet. Beş dakika sonra gene canlanıyor. Bana dokunmayın. Ben kimseye dokunmuyorum diyor.
Çiçekleri çok seviyorum. Ee, gerçekten dedi ki zaten camileri kendi başına bir cennet bahçesi ama biraz önce sizler de gördünüz. Küstüm çiçeğine, dalına dokununca küstüğüne şahit olduk. Rabbimizin e, bir güzelliğinin de insanlar hem namaz kılarken, ibadet yaparken ayrıca gözlerinde böyle çiçeklerin farklı farklı isimlerini de özellikle yazdık çiçeklerin.
E, dokunsunlar, izlesinler. E, sadece camilerimiz namaz kılınıp çıkılan yer değil, oturulup böyle işte çiçeklerinin izlendiği, e, güzel kokuların olduğu, özellikle işte cemaatimiz güzel düşüncelerini yazdılar. Şu an camimizde kırk yedi çeşit, şey kırk yedi tane çiçeğimiz var, yedi çeşit çiçeğimiz var. Dışarıda da elli beş tane saksımız var. Orada da on bir çeşit çiçeğimiz var. Tabi ayrıca güllerimiz de var onların dışında. Onların bakımıyla mesela üç gün evet. izin alsam, üçüncü gün hemen özlüyorum, geri geliyorum. Allah razı olsunlar. Bu aziz milletin yani gördüğü bir küçük güzelliği yani teşekkür etme bakımından peçeteye almış, yazmışlar. Ben de çok mutlu oldum. Ya, duygulandım. Allah razı olsun. Bu güzel millet her şeyin en güzeline layıklar. Allah razı olsunlar. Yeni öğrendik. Şimdi önce buradan korduk. Suyunu korduk. Dediler ki buradan daha güzel çekiyor aşağıdan yukarıya doğru.
O zaman.
Sen çok seviyordun ama.
Evet.
Aferin.
Turhan hocamızın çeşitli ikramlardan bir tanesi.
İçeriden, aa içeride de topu top da verelim değil mi babası?
Tamam, getirelim.
Çilek mi seviyordun ya sen? <laughs> Aferin.
Allah razı olsun. Hocamız hizmetlerini yapıyor bir şey.
Burası hanımlar tarafları. Özellikle bunların hediyelerimiz. Gelen bazen cemaatimiz, hocam şunu beğendim bundan yok mu diye soruyorlar. Biz de hemen onlardan hangisi isteniyorsa onlara hediye olarak veriyoruz. Gönüllerin zenginliği yani.
Hayırlı cumalar olsun. Allah namazlarımızı kabul eylesin.
Allah razı olsun hocam. Sağ olun, Allah razı olsun. Bugün de mübarek kırmızı beyaz çiçeklerimiz daha bir ayrı canlı. Akşam sefası bunlar. Akşam oldu mu mübarek. Babası makineye şey versene.